Ne yazık ki peygamber vekili durumundaki alimler ve davetçiler Uhud'dan sonra asla ezilmeyen, fikri dağılmayan, morali kırılmayan, peygamberi temsil edip hiçbir şey yokmuş gibi Kur'an'ı ve sünneti yaşatma mücadelesini devam ettirmeleri gerekirken bu tür dönemlerde bu Allahu Teala'nın istidracı öne çıkardığı, bu istidraçtan dolayı da kafirlerin güç ve ağırlıklarını artırdığı dönemde ne yazık ki alimler, Allah'a davet eden hocalar, davetçiler geri adıma benzer işler yapmışlardır. Geri dönmüş, irtidat etmişlerdir gibi bir cümle kullanmak abes olur. Onu kullanmıyorum. Ama ümmeti Muhammed daha rahatken üç saat mesai yapıyordu. Ümmet şimdi bunaldı, altı saate çıkarması lazım mesaisini. O ise iki saate düşürdü. Eğer kendisini emekli etmediyse. Yük alimler ve davetçiler üzerinde şu anda. Çünkü peygamberin vekili onlar aleyhissalatü vesselam. Onların daha uyanık, daha basiretli yaşamaları gereken bir dönemde başımıza gelen musibet onların daha gevşek yaşamalarıdır. Üniversite gençlerinin alimlerden daha heyecanlı olması bir kıyamet alameti gibi bir şey. Birilerinin tesbihi elinde akşama kadar evde tesbih çekmeyi bu zamanın cihadı zannetmesi ağlatıcı bir şey. Ya da kapı kapı dolaşan bir peygamberin varisi bir alim sadece yazdığı kitabı bütün insanlar okuyup hidayete gelsin diye kendi kendine avuntu yapıyor. Ağlanacak bir şey bu. Ebu Cehil'in kapısına gitmiş, Ebu Talib'in kapısında yalvarmış bir peygamberin aleyhissalatü vesselam varisi bir davetçi bir düğünde kalkıp iki kelime konuşamıyor. Büyük sözler ediyor, kendi yakınının düğününe gelince harama izin veriyor. Bu başımıza gelmiş üçüncü istidraç sezonunun musibetidir. Dördüncüsü de bu tür sezonlar ifrat ve tefriti oluşturuyor. İfrat ve tefrit iki zıt kutuba kaymak demektir. Yani insanlara şunu yapmayın demek gerekiyordu. Sözlü olarak bu eline bir balta alıyor, bunu yapanın kafasını koparıyor. Bu ifrat. Veya günde iki defa söylemesi gerekiyordu, bu altı ayda bir defa söylüyor. Bu da tefrit. Artı ve eksi de aşırı gitmeye ifrat ve tefrit diyoruz. İ- İman itidal gerektiriyor.
Ortada ortalamayı bulmayı becermek imandır. Mümin hangi aşırılık çeşidine giderse dinine zarar verir. Aşırılığın hiçbir çeşidinde bereket yok, hayır yok. İfrat ve tefrita bireysel örnekler de verebiliriz. Dünya Müslümanları olarak da örnek verebiliriz. Mesela bu istidraç döneminin bilhassa son on beş senede bizim gördüğümüz, gözlerimizle gördüğümüz en canlı örneği Müslümanların içinde Allah'ın kullarını öldürmeyi mubah gören terör örgütlerinin oluşturulmasıdır. Bu kafirlerin eliyle oluşturuluyor ama Müslüman gençler kullanılıyor burada. Çünkü gençlerde bu istidraç sezonunun ve bu istidraç kanununun oluşturduğu bir sinir var. Bu sinirde kendine hakim olamıyor. Vurup kırmayı mubah görüyor. İfrat bu işte. Aynı şekilde filanca hoca efendinin kitabını otuz beş defa yazarsan biiznillahü teala İslam gelir. Bu da tefrit. Bu da yanlış. Ya bir hocanın kitabını bin defa okusan ne olur? Kur'an-ı Kerim on bin defa hatmediliyor da dünya düzelmiyor. Hangi hocanın kitabını yazarak, okuyarak, ezberleyerek cennete gireceksin ki? Veya tembellik görüntüsü olarak da karşımıza çıkıyor. Yani Müslüman, he, olacağı yok diyor, boş ver işine gücüne bak diyor. Bu da bir bela. İstidraç kanununu uygulanırken, Allah o kanunu uygularken karşımıza çıkan bir musibet bu. Müslüman ne yapacak? Ya da alimlerin, davetçilerin ne yapması lazım? İtidal, dengeyi koruyacakları bir sistem üzerinde olmaları lazım. Sinirlenip kendi küpüne zarar veren sirke olmanın da anlamı yok. Kenara çekilip uyuşmanın da anlamı yok. Bunun ortası var çünkü. Nedir ortası? Allah-u Teala'nın karşımıza çıkardığı imtihana takatımız kadar çalışarak cevap vermek. Takatımız kadar.